Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bu aralar dünyanın birçok yerinde gökyüzünden tuhaf sesler duyulmaya başlandı. Sanki İsrafil'in sura öf, öfrüğü gibi yani ses çok tuhaf. Bazı yerlerde çok duyuluyor, bazı yerlerde az duyuluyor. Bazı bilim adamları bunun da ses frekanslarının sıkışması, havanın sıkışması yani bir şekilde bilimle açıklamak istiyorlar. Her şeyi de bilimle açıklamak istiyorlar. Yani bir yerde de demiyor ya bu Allah'ın hikmeti olamaz mı ya? Bize bir işaret, bize işte bir uyanma, bir uyanış, Mehdi'nin gelişiyle alakalı olamaz mı?
Hı.
Yani gökten gelecek belaların, hani yeter artık bu kadar yemeyin, içmeyin, bu kadar e, savurmayın.
Bak. Bak her insanın beyninde, beyin içinde bir bağlama var. Beyinde bir bağlama var. Allahu Teala bilim adamı olsun, cahil adam olsun. Maneviyatçı olsun yahut cahil bilim adamı olsun. Dindar olsun veya kim olsun. Burasında bir bağlama var. Bu bağlamadan ha, yukarı çıkamaz. Hangi bilim adamı Allah'ı çözdü? Hangi bilim adamı ruhu çözdü? Bu bilim adamların çoğu bilimle filancılık yapıyorlar. Bütün dini inançları olan kesimleri yanıltıyorlar. Ve onların maneviyatlarını bozguna uğratıyorlar.
Evet.
Evet, Allah istediği yerde istediği kuluna semada ses de iletir.
Bu bir işaret olabilir mi?
Şanı çok büyüktür.
Bu işaretler artık dünyanın yeni bir döneme girmesi,
Çünkü o Avustralya'da senin dediğin yerde var ya, binlerce binlerce zavallı develeri katliamdan geçirdiler.
dünyanın birçok yerinde bu ses duyulmuş. Sadece Avustralya değil.
Bu bir işarettir. Bu bir işarettir, bu bir alamettir. Gökyüzünden herhangi bir frekanstır. Yüce Allah'ın emrettiği bir frekanstır. Yüce Allah'ın emri olmadan ağaçtan yaprak düşmez. Ama bu bilim adamları bu konuları kapatmak istediler. Niye? Çünkü zamanla bir işi yapıyorlar, kapatıyorlar, gizletiyorlar, gizletiyorlar, gizletiyorlar. Sonra da aa, açıklama yapmak mecburiyetinde kalıyorlar. Bak, ben sana bir olay anlatayım. Bak, İslam'ın içinde bir olay oldu. Yemen'de bir kadın Kur'an okuyormuş ve kızı da kalkmış, müziğin sesini açmış, sonuna kadar dans etmiş. Ve Allah'ın emriyle o kız fareye dönüşmüş. Onun resmini gazeteye vurdular, Yemen'de dağıttılar. Sonra biliyor musun, bazı bizim uyanık hocalar var, akıllı hocalar var.
Bu bidat şeyleri çok bildikleri için araştırma yaptılar. Bak Avustralya'da, Sydney'de o resim var ya, o kızın fareye dönüştüğüne dair o resmi gazeteye koydular ya. Sydney'de bir kayanın üzerinde oyuncak bir fare yapmışlar. Aynı o fotoğrafı orada kullanmışlar, gazetelere yayın yapmışlar. Nedir? Yani kız annesini inkar etti ve o oynadı ve Allah onu fare yaptı. Bak o Sydney'deki o fotoğrafı getirdi, gazeteye koyuyorlar. İşte bu kız bu fare oldu. Allah'ın yalancı medhlere ihtiyacı yok. Allah'ın yalancı kullara, yalancı abdlere ihtiyacı yok. Allah gafurur rahimdir. Allah merhameti çoktur. Günahkar bir insan tövbe ettiği zaman tövbesinde durursa Allah'ın mağfireti, tövbesi çoktur. Tövbeyi kabul edendir. Ama bir tövbeyi bozayım, bir daha bozayım, bir daha bozayım, bir daha bozayım. Mevlana'nın dediği gibi binlerce defa bozsan gene gel. Allah'ın rahmeti boldur. Ama Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de buyurmuş ki bir sefer tövbe ettin bozdun. Yok, benim ümmetim sorun değil. İkinci defa tövbe etti bozdu, sorun değil. Üçüncü defa tövbe ettin bozuldun. İflah olması zordur. E ama bak şimdi Mevlana ne diyor? Herkes gelsin. Mecusi olsan, Hristiyan olsan, Yahudi olsan, kim olsan ol, gel. Bak genelleme yapıyor. Artık öyle bir zamana girmişiz ki, öyle bir zamana geçmişiz ki, biz Allah'a dönmeleri için bazı bizim yani iyi, iyi tasavvuf insanlarımız mecburen bak nelere katlanıyor. Gelin. Kim olursa olsun Allah yoluna girsinler diye. E yok gene içimizde, içimizde, iç, içimizde çamur var, içimizde. Biz hepimiz batak içindeyiz. Biz batakların içindeyiz. Karşımızdakini göremiyoruz. Sanki şeytan mı bizi kandırıyor? Yok. Nefsimiz bizi kandırıyor. Nefsimiz, şeytani nefsimiz. Benim, benim, ben bir şey yapmasam da, ben namaz kılmasam da, ben oruç tut, tutmasam da benim şeyhim kutuya koyacak, beni cennete götürecek. E zaten o müridin ahlak yapısı bozulur gider. Bilinçaltına girer ve yerleşir ve namaz kılmaz. Allah'tan daha çok şeyi sev seveceksiniz. Öyle, öyle bir emir Allah'tan mı gelmiş? Yok. Yanlışlıklarımız çok zor, çok zor. Ama bu yanlışlar yüzünden var ya, dünyaya büyük afatlar gelecek. Bu gelen sesler de hepsi birer geleceğe ait bir işarettir.
Sanki illahi, hani diyorlar İsrafil kıyamet habercisidir. İsrafil sura üfürülecek. Ya zaten ha büyük üfürme ha küçük üfürme. Aynıdır. Gelen bir sesi duymuşsun. E kendi ayağını denk al. Kardeşim şeytan, bu nefsi şeytanı içimizde kabarmış, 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 ruhaniyetimizi zapt etmiş. Artık biz Allah'ın yolunda çıkmışız ha. Allah'ın yolunda çıkanlara artık, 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 artık onlara ne gelecek? Ölüm. Ölümde sonraki hayatı ne olabilir? Adam ahiretini düşünmüyor. Bir tane adam bana ne dedi biliyor musun? Diyor vallahi şeyhim dese ki namaz kılma, namaz kılmayacağım. Allah Allah ya bu ne biçim bidat bir kelimedir. Ha vallahi diyor böyledir. Bana şeyhim dese namaz kılma ama Allah buyurmuş namaz kıl. E diyor ben öyle yapacağım. Bak hele. Hipnoz olmuş, kafasına girmiş artık ha. Tas olmuş, tas, tas, taş. Ya öyle bir bidat kelimeler çıkıyor ki. Yazık ya. Kardeşim. Femen ya'mel miskale zarartan hayran yara ve men ya'mel miskale zarartan şerren yara. Miskale zerre kadar hayır ve günah Allah'ın yanında kaybolmaz. Ve inne ekremekum indallah etkakum. Kim Allah içinse Allah da onun içindir. Men kane lillah kane levle. Allah için olan Allah da onun içindir. Ben şeyhsiz öleyim. Yeter ki Peygamberimi seveyim. Bana yeter. Namazımı, orucumu, niyazımı yapayım. Yeter bana. Ben ne kadar diyorsam da bak Peygamber Efendimizin zamanında tarikat, cemaat yoktu, yoktu ya. Hiçbirisi yoktu. Muaviye'de, Muaviye'den sonra Osmanlı'nın yaptığı bir eserdir. Beklik yaptı, şeyhlik sistemini getirdi, ağalık sistemini getirdi, sultanlık sistemini getirdi, mir sistemi getirdi, köle sistemini getirdi. Buyurun. Orta Doğu'da, Güneydoğu'da var bu haller. Aşiret olana aşiret sahibi ağa dendi. Ağa birisini ağa etti. Aşireti olmayana da bir tane bek verildi. Dindar olan kesime de tasavvufa bir şeyh verildi.
Yani şimdi bu sesler e, do,
Valiye de vali olması için yedi ili birden yönetmesi için bir bölgeyi Güneydoğu'yu yönetmesi için bir sultan şeyhmus verildi.
yani şimdi bu ses meselesine gelelim hocam. Ses.
Yani bunlar Osmanlı'nın eseridir.
Bu ses e, duyulmasının ne anlamı olabilir?
Ya bu işarettir, ahir zamandır.
Bir
Allahu Teala şimdi de uyanmaları için, geri dönmeleri için bir emirdir, bir işarettir. Dönmeleri lazım. <coughs> Sen bunu bil ki ağaçta boş boş boşuna bir yaprak bile düşmez. Allah'ın emridir bu. Gerçekten de bu, bu sesler çok gariptir. Hatta ben bilmiyorum, bazı arkadaşlar yorumlarında bana atıyorlar. Gök kapıları açılmış. Geliyorlar. E iki kanatlı melekler görülmüş. Semada toplantı yapılmış. Batında Mehdi ilan etmişler. Hala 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 hala. Bunlar kendi kafalarına konuşmuyorlar mı? Ya ama bunlar nasıl böyle konuşuyorlar? Bulutlar arasında Allah yüzünü gösteriyormuş. Öyle bir şey yok. Ben yorum istedim ama bulutlar içinde değil. Ya bence herkes kendine bir telde vuruyor. Bu zaman çok bir zamandır. Yevmül beter bir zamandır. Herkes kendi kafasına göre bir şey diyor. Herkes kendi koluna çekmek için bir yalan diyor. Bu Muhammed Mehdi'nin ne zaman zuhur olacağı tarihi Allah'ın yanındadır ve nasıl melekler geleceği de Allah'ın yanındadır. Benim yanımdaki Muhammed Mehdi daha kimseyi görmemiş. Hiç, yani Cebrail de daha onun yanına gelmemiş. Daha, daha o da kendi halinde bekliyor. Muhammed Mehdi'nin görmediği siz mi göreceksiniz? Biri diyor ki kapıları açılmış. E açılsın. Ama Muhammed Mehdi onu, onu, onu görmemiş. İki kanatlı meleği görmüşsünüz ama o görmemiş. Onu görmediği siz mi göreceksiniz? Semada toplantı olmuş. Bilmem filan günde Mehdi ilan etmişler aralarında batında. O, o, o burada görmemiş. Siz nasıl görürsünüz? Herkes ahkam kesilmiş. Herkes bir şirozdan olmuş. Herkes bir deli olmuş ya. Öyle değil değil. Yalan konuşmayalım. Doğruları konuşalım.
Belki kötü ruhlar gelebilir. Onlar ayrı. Hani diyorlar ki gelmişler tepeleri açıyorlar. O tepelerin altında Yecüc Mecüc gelebilir. Semada kötü ruhaniyete gelebilir. O ayrı. Ama semada toplantı yapılmış. Filan tarihte, filan tarihte batında Mehdi'yi zuhur etmişler kendi aralarında. E burada benim arkadaşım diyor öyle bir şey yok. Zaten ilk haber gelse Allah'tan, Allah'ın emriyle ona gelir.
Hocam şimdi herkesin bir Mehdi e, şeyi var kendi.
O zaman ya Arap saçına dönmüş kardeşim. Piyasa hali haram olmuş. Ağzı açılan ben Mehdi'yim diyor. Hoppala. Bu çocuk işi değil. Ya Allah'a inançları yok. altmış tane Mehdi çıkmaz.
Şimdi bu Mehdi meselesine Allah karar verecek.
Ha?
Biz konuşalım Mehdi konusunu.
Tabii.
Kimse demesin ben diyorum.
Ya ya konuşma da yalanlarla konuşuyorlar kardeşim. Toplantı moplantı olmamış hiçbir yerde. Batında da Muhammed Mehdi zuhur. Zaten Muhammed Mehdi ne zaman zuhur olacağı tarih onun elindedir. Ben o tarihi bile okumaya cesaret edemiyorum. Utanıyorum. Biz, biz Allah'tan korkuyoruz. Kendi tarihini de biliyor, elindedir. Söylemiyor. Utanıyor ha. Ha. Böyle olmuş, böyle olmuş. Orada öyle görülmüş, toplantı yapılmış filan toplantıda Batı alemde Muhammed Mehdi meleklerin arasında zuhur ettiler. Ne? Muhammed Mehdi'nin olmadığı bir yerde melekler karar alabilir mi kendi kafalarına? Asla. Çünkü Allah-u Teala onu çok çok seviyor ha. Şu anda Muhammed Mehdi öyle bir azaptadır ki hayır maneviyatta Allah ona ağır bir imtihane vermiş ha. Hayır hayatında çok ağır imtihaneler çekiyor. Ruhen. Ne zaman zor olacağı zaman zaten herkes duyacak. Allah'ın emridir. Biz Allah'a emir etmedikten sonra bir kelime söylemiyoruz. Ben burada iddiam bu. Diyarbakır'da Allah'ın emriyle zor olur. İnşallah diyorum ama tarih vermiyorum. Ya ama bu cemaatler var ya tarikatlar yirmi yıldır her sene atladılar, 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 atladılar bugüne kadar. yirmi yıldır erteleme yaptılar. En son iki bin yirmi dediler. Hani? Nerede?
Artık Müslüman kardeşlerimizin kafaları kaos olmuş. Kime inanacaklar? Onlar da şaşırmışlar artık.
Yani kısacası ortalık karmakarışık.
Kardeşim ben, ben senin kanalında çok dedim. Peygamberimizin hadisi Muhammed Mehdi hakkında çok değiştirdiler. Ortada kaldırıldılar. Yorumlar çoğaltıldı. Hala da aldırış eden yok. Mukattalarda aldırış eden yok. İsmi Azam'e aldırış eden yok. İsmi üzerinde Muhammed aldırış eden yok. Kör olmuşlar ha. Hepimiz, ben de kör oldum artık. Ya bu toplumda insanı psikolojilerini bozuyorlar ya. altmış tane Mehdi çıkmış piyasaya. Kimse bana bir gün dememiş mukattaları ben biliyorum ha. İsmi Azam'ı biliyorum. Muhammed adı üstümdedir. Allah'ın cemali işte sen sormuşsun böyle böyle böyledir. Kimse benim sorduğuma cevap vermiyor. İnadına he hani orada çıkacak, burada çıkacak, orada çıkacak, burada çıkacak. E ben de dedim ki inşallah Diyarbakır'da çıkacak. İnadına girmişiz. Hele bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Ben ama yine de belgeli konuşuyorum. Çetin bak ben diyorum ki Diyarbakır'da Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu on sekiz tane işaret fiziğinde var. Muhammed adı da üzerinde var. E, yedi tane de işaret onun halinde var. Ve çıkacağı tarih de günü, ayı, yılı onun, onun elindedir. Biz söylemiyoruz. Onlar hala da bildiği gibi okuyorlar. Bir insanın elinde boşu boşuna Muhammed kelimesi yazılmaz ha. Boşu boşuna zuhur tarihi verilmez ha. yirmi dört tane nebinin yirmi dördünü vermez ha. on iki vermez, otuz vermez.
Ne beklemeli yani, zamanı gelince işi ortaya çıkar yani. Kimse öyle çok bas bas ben ben Mehdi'yim.
Yok vallahi oyuncak, oyuncak haline getirirler. Vallahi bugün sen gitsen bir müride desen işte burada bir tane Allah dostu var. Peygamber gelmiş Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'dir. Vallahi adam diyecek ben şeyhimi bırakmam, ben gelmem. Zariyete girmişler, zariyete basmışlar, batmışlar. Bura yok ha. Peygamberimize ahlakı hiçbir cemaate de kalmamış. Hiçbir cemaate de kalmamış. Hepsi para, para. Kim geldi yedi, kaçtı gitti.
Çoğuları Avrupalara kaçtılar. Allah dostunun Avrupa'da ne işi var? Allah dostunun fabrikalarla holding olmaya ne işi var? Saltanatlığa girdiler. Peygamberimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem saltanatlıkla işi yok. Saltanatlarla da işi yok. Hepsi bu kadar.
Ha hocam.